Abi hayırlı olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Arabanız neydi?
Toyota Corolla 1.6.
1.6 atmosferik. Kaç model?
Evet. 2008.
Aracımıza LPG dönüşümü yaptık.
BRC Comfort.
Testleri yapıldı mı abi?
Yapıldı.
Nasıl, memnun musun?
Çok memnun kaldım. İşçiliği de çok güzel yaptılar. Bayağı bir ilgilendiler.
Hı hı.
Üzerine düştüler yani.
Hı. Şöyle motora baktığımız zaman üstten görünmüyor LPG.
Aynen, gözükmüyor.
LPG'li <laughs> oldu. Peki tankı dolum ağzı nasıl oldu abi?
Dolum çok iyi oldu. Tam istediğim gibi oldu yani.
Hı hı. Bize nasıl ulaştınız abi?
Sizi sosyal medyada, daha önceden YouTube'da da takip ediyordum zaten kanalınızı.
Hı hı.
Başka YouTuber'ların da çekmiş olduğu videolardan bayağı bir izleyerek.
Hı hı.
Bayağıdır da ben LPG hiç kullanmadım. 4 araç değiştirdim. Hep benzinde kullandım. Bunu da 9 yıldır kullanıyorum benzinde.
Hı hı.
Biraz da bütçemi düşürmem gerektiğini düşündüm artık. O yüzden sizi tercih ettim ilk etapta.
Peki abi hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.